Gebze ilçesinde seyir halindeki otomobile arkadan çarpan bir diğer otomobil takla attıktan sonra 300 metre sürüklendi. Kazada iki kişi yaralanırken, takla atan otomobilin sürücüsü olay yerinden kaçtı. Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi olay. Otomobil iddiaya göre aşırı hız sebebiyle kontrolden çıkarak aynı yönde giden otomobile arkadan çarptı. Yol ayrımındaki bariyere savrulan ve takla atan otomobil 300 metre sürüklendi.
Gel şu göğsün akıyor ama. Göster abi.
Kazada otomobildeki yolcu ve diğer otomobil sürücüsü yaralandı. Kazanın ardından otomobilin sürücüsü olay yerinden kaçtı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken polis kaçan sürücüyü yakalamak için çalışma başlattı.
Gördün mü? Kamyondan fırladı.